Herkese merhabalar. Şimdi veri merkezleri video serimizin ikinci videosuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu sefer başka bir İngilizce kanalda başka bir videoyu ele alacağız. Bu videoda görmüş olduğunuz adam bir gerçek veri merkezini ziyaret ediyor ve deneyimlerini bize aktarıyor. Ben de bunu Türkçe'ye çevireceğim şimdi. Web araması yapmak çok sayıda makine gerektirir. İnternetin kendisi ziyaret ettiğiniz tüm farklı sitelere hizmet verebilmek için çok sayıda makine gerektirir. Ancak tüm web'i tarama, arama dizinleri oluşturma ve ardından arama sorularına hızlı ve doğru şekilde yanıt verebilmek için makineleri hazır bulundurma süreci büyük sayıda makine gerektirir. En son baktığımda Google'ın dünyada, dünya çapında milyonlarca makine işlettiğini düşünüyorum. Bu makinelerin çoğu veri merkezi olarak adlandırılan yerde bulunur. Veri merkezleri binlerce makineyi barındırmak için özel olarak tasarlanmış yapılardır. Aslında yakınımızda da veri merkezleri var ama bugün kendi bölümümüz içinde yer alan küçük bir mini veri merkezine bakacağız. Bu bölümümüzdeki makine odalarından biri ve hadi içeri girip bir göz atalım. İçeri girebilmem için kartımı kullanmam gerekiyor. <clears throat> Şimdi bir veri merkezinde bulabileceğiniz tipik bir rafı göstereyim. Buna raf denir. Bu dikey bir yapıdır ve bu rafın içinde birçok bilgisayar vardır. Bu bilgisayarların her biri bu dikey şeylerden biridir. Üzerinde Dell yazan bir etiket var. Bunlardan her biri bir sunucudur. Bunları, bunlara tekli sunucular denir. Raflar genellikle belirli bir boyuta sahiptir. Bu rafın içinde bir sunucunun ne kadar yer kaplayacağı U birimiyle ölçülür. Bir, burada bir boşluk olarak bir boşluk görebilirsiniz. Bu bir U veya bir birimdir. Bunun gibi daha büyük de alabilirsiniz. Örneğin bu bilgisayar bir iki U birimidir. Yani iki kat daha uzundur. Sunucular bu şekilde satılır. Böylece herhangi bir yerden bir sunucu satın alabilir ve bu rafa takabilirsiniz. Bu rafın ön tarafı bize bu bilgisayarın nasıl yerleştirildiğini gösteriyor. Bu bilgisayarların monitörleri yok çünkü kullanıcıya dönük değiller. Bizim bölümümüzdeki farklı görevleri yerine getiren sunucuları çalıştırıyorlar. Yani bu bilgisayarlara doğrudan etkileşime girmenin bir yolu yok. Onlara bir şeyler yapabilmek için uzaktan oturum açmanız lazım. Bir rafa bir sürü bilgisayar koyabilirim. Burada bazı farklı konfigürasyonlar görebilirsiniz. Şu gördüğünüzde çok sayıda disk sürücüsü var. Bu yüzden bu muhtemelen bir depolama türü makine. Bu diğeri o kadar çok disk sürücüsüne sahip değil. Bunların ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum ama bu oldukça standart bir kurulum. Veri merkezleri dünya genelinde bu şekilde olur. Raf üstüne raf, raf üstüne raf dolu devasa binalar, her biri yüzlerce hatta binlerce bilgisayarla doludur. Şimdi rafın diğer ucuna bakalım.
Burada rafın iç tarafını görebilirsiniz. Bu ve işler burada oldukça karmaşık ve dağınık hale gelir çünkü bu bilgisayarların her birinin bir internet bağlantısı vardır. Burada kabloların hepsi Ethernet gibi görünüyor. Ayrıca bu makinelerin güce de ihtiyacı var. Aslında bu veri merkezi tasarımının en ilginç yönlerinden biridir. Peki neden bu kadar gürültülü? Yukarıya bakarsanız tüm gürültüyü çıkaran şeyleri görebilirsiniz. Orada bir fan var. Bu bir soğutma ünitesi. Şurada bir, şurada da bir tane var ve aslında burada zeminin altında da bazı fanlar var. Bunlar havayı sürekli dolaştırıyor çünkü bilgisayarlar özellikle bu kadar sıkı şekilde bir araya getirildiğinde çok fazla ısı üretirler. Bu yüzden veri merkezi tasarımının ilginç yönlerinden biri enerji verimliliğini arttırmak ve soğutma maliyetlerini azaltmaktır. Bir miktar enerji doğrudan makineleri çalıştırmak için harcanır ancak bir miktar enerji de soğutmaya gider. Onlarca yıllık deneyimden sonra büyük internet şirketleri bu konuda oldukça akıllı ve başarılı hale geldiler. Veri merkezlerini soğutma maliyetlerini mümkün olduğunca sınırlayacak şekilde tasarlamayı öğrendiler. Bunu yapmanın akıllıca yollarından biri veri merkezini nereye inşa edeceğini iyi seçmektir. Buraya yakın Niagara bölgesinde aslında Yahoo tarafından işletilen veri merkezleri var. Peki neden Yahoo veri merkezlerini buraya kurmayı seçti? Bunun birkaç ilginç nedeni var. Birincisi yakınlarda Niagara Şelalesi var, yani nispeten ucuz bir elektrik kaynağı mevcut. Bu güç tüm bu bilgisayarları çalıştırmak için kullanılabiliyor. İkincisi, muhtemelen bildiğiniz gibi Buffalo uzun süre sıcak bir yer değildir. Yani çevredeki ortam yılın büyük bir kısmında soğuk ve serin olduğundan bu bilgisayarları ve ekipmanları soğutmak diğer yerlere göre daha az maliyetlidir. Kısa bir süre önce Facebook'un yeni bir veri merkezi açtığını okudum. Sanırım bu merkez Finlandiya'da, muhtemelen aynı nedenlerle. Soğuk iklim enerji maliyetlerini ve soğutma giderlerini sınırlar. Sonuç olarak bir veri merkezi yakınlarda bulunan binlerce bilgisayarın yer aldığı, çoğu zaman birden fazla şirkete ait makinelerin barındırıldığı ve tasarımında temel zorlukların güç sağlamak, makineleri soğutmak, yeterli sayıda yüksek hızlı internet bağlantısı kurmak olduğu yerlerdir. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.